Muhterem kardeşlerim, virtle ilgili bir sofinin dikkat etmesi gereken, öncelikle dediğimiz gibi virtsiz olmaz. Muhakkak inşallah her birimiz beş binde olsa en az, en az beş binde olsa virdimizi çekelim. Yani bir virt dersi alalım, onu inşallah çekmeye çalışalım muhterem kardeşlerim. Virtte dikkat etmemiz gereken bazı şeyleri inşallah anlatacağız. Birincisi, her amelde şart olduğu gibi niyetimiz Allah için olacak. İhlaslı olacağız. Biz virtlerimizde, tasavvuf terbiyemizde nefse pay çıkarmayacağız. Keşif, keramet, hal, makam bunlar olmasın. Yani bunların beklentisi olmasın muhterem kardeşler. Niyetimizi Allah için yapacağız. Seyyidimiz Kaddesallahu Sırrı Aliye hep öyle derdi. Yani Sofi'de seyr-i sülük esnasında hal olmaması olmasından daha iyidir. Çünkü hal olursa sen o zaman kendim oldum dersin, bir şey oldum dersin ama halbuki olmamışsındır. Dolayısıyla bu sefer şeytan aleyhilanet seninle oynar. Şeytan seninle oynar. Ama bir şey olmadığı zaman ha, nefsini ezersin, sen bir şey olmadın daha deyip de o zaman insan selamet bir şekilde yoluna devam eder. Yani demek hiçbir beklentimiz olmayacak, hedefimiz istikamet olacak, Allah'ın Celle rızası olacak. Zaten biz bunu her yüzde diyoruz ki İlahi ente maksudi ve ridake matlubi. Ya Rabbi maksudum sensin ve benim aradığım talebim senin rızandır. Demek bir sofi tabii ki bütün amellerimizde ihlas her işin başıdır, niyet her işin başıdır. Tamamen e, hedefimizi, maksadımızı rıza-i bari Allah için yapacağız. Muhterem kardeşlerim, bir de virtlerimizi usul ve erkanına, adabına uygun yapmaya çalışalım inşallah. Usul olmadan vusul olmaz buyurmuşlar. Yani ondan da bereketlenmemiz için inşallah muhterem kardeşlerim ona da adabına dikkat edelim. Yine dikkat etmemiz gereken şey, virdimize başlayacağımız zaman kalbimizi ve zihnimizi virde hazır hale getirelim. Yani ben şu anda Malikel Mülk olan, Zülcelal vel İkram olan, her şeyin yegane sahibi maliki olan, alan, veren, alçaltan, yücelten, daraltan, genişleten, her şeyin sahibi olan güç ve kuvvet sahibi Allah'ın Celle Celle zikrini yapıyorum ben.
Size deseler ki en zengin adam seninle beraber olmak istiyor. Gidip de ona ne kadar güzel sohbet edersin. Tatlı tatlı, keyifli keyifli veyahut da bir dünya makamında olan bir kişi. Bunlar Allah indinde hiçbir şeydir muhterem kardeşlerim. Alan da Allah, veren de Allah. Aziz eden de O, zelil eden de O. Ve dünyanın da, kabir hayatının da, ahiret hayatına sahibi O'dur muhterem kardeşler. İşte kimin zikrini yapacağımızı da kalben ve zihnen, fikren kendimizi hazırlayalım inşallah. Bir de oturmadan önce önemseyelim ve inşallah ona göre muhterem kardeşlerim ona dikkat edelim inşallah. Ve sanki son virdimizmiş gibi Peygamber Efendimizin öyle bir tavsiyesi var. Kıldığın namazı sanki son namazınmış gibi kıl. Yani bir sonraki adımın artık Allah'ın huzuruna çıkacaksın. Biz de hatta son nefesimizi, yani her nefesimizi son nefesmiş gibi ver, verelim. Son, her virdimizi son virtmiş gibi, her namazımız son namazmış gibi. Bu büyük nimet, bu büyük ikram, bu büyük lütuf bir daha elime geçmeyecek. Bir daha bunu yapamayacağım, ona göre onu en güzel şekilde inşallah yapmaya çalışalım. Huzurlu bir şekilde yapmaya çalışalım. Masivayı kalpten çıkaralım inşallah. Her şeyi kalpten arındıralım ona göre inşallah muhterem kardeşlerim virdimizi çekmeye çalışalım. Öncesinde muhabbeti getirecek olan ya ilahi ya Kur'an-ı Kerim veyahut da nefsimizi kırıcı, nefsimizi tabi bu kendimizle Rabbimiz arasında. Mümin izzet sahibidir, başkasının yanında kendisinin izzetini düşürmez ama Rabbimiz indinde biz de Rabbimiz aramızda ne yapacağız? Nefsimizi kıracağız, ezeceğiz. Sen bir şey olmadın, sen kötüsün, sen şöylesin, böylesin deyip, çünkü nefsi ezdiğin zaman o zaman kalbi, kalp kıvama gelir, kalpte bir yumuşama olur ve inşallah Allah'ın zikrine muhterem kardeşlerim daha hazır hale gelir inşallah. Dediğim gibi ya bir ilahi dinleyebiliriz öncesinde, ya Kur'an-ı Kerim dinleyip muhabbet verecek veyahut da ne yapalım? Nefsimizi kıralım, ezelim ki inşallah o kalpte bir yumuşama hali inşallah olsun.